Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün de sizlere bu çocuk çantasının nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Çantaya alt kısmından şöyle zincir çekerek başladım. Dönerek trabzanlar yaparak çantayı tamamladım. Dikişi yok. Şöyle dönerek on beş sıra trabzan ördüm. Çantayı tamamladıktan sonra sapını da örerek diktim. Çantanın içi de bu şekilde. Daha sonra üzerine bir önceki videoda bu dondurma figürünü çalışmıştım. Bunu diktim. Siz de istediğiniz herhangi bir şeyi örerek üzerine dikebilirsiniz. İsterseniz de hiçbir şey örmeden bu şekilde de sade olarak da kullanabilirsiniz. Bu dondurma e, figürünün e, linkini de açıklama kısmına bırakırım. Evet, şimdi iplerimiz hazırsa çantanın yapımına geçelim. Zincir çekerek başlıyorum. Elimde şu şekilde bir ipim var. Markasını e, bilmiyorum. Ve ihraç fazlası olarak çile halinde almıştım. Sararak şöyle yumak yaptım. İpim üç numara, yani üç milimlik tığa uygun bir ip. Siz de dilediğiniz çantalık iplerden, kalın koton iplerle çantayı örebilirsiniz. Şöyle zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Sanırım bu kadar yeterli olacaktır. bir, iki, üç, üç zincir atlayıp tığımın üzerine doladıktan sonra dördüncü zincire batıp bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar tığımın üzerine doladım. Yanındaki zincire tekrar ikili trabzan yaptım. Bu şekilde tığıma dolayıp tığımın başına dolayıp her zincire ikili trabzan yapıyorum.
Bu şekilde bütün zincirleri biz bütün zincirlere birer tane olmak üzere zincirin sonuna kadar ikili trabzan yapıyoruz. Evet, her zincire bir ikili trabzan yapıp sıra sonuna geldim. Ee, en son zincire bir tane ikili trabzan yaptım ve yine aynı zincirin içerisine üç tane daha trabzan yapıyorum. iki, üç, dört. En son zincirin üzerine dört tane trabzan yapmış oldum ve tekrar e, bu tarafa dönüyoruz. Zincirin diğer tarafına e, battığımız zincirlerin diğer kanadına batarak devam ediyorum. Tekrar bütün trabzanların dip tarafına ikili trabzanlar yapıp devam ediyorum. Burası çantanın taban kısmı olacak. Bu şekilde ilerliyorum. Evet, trabzanlar yaparak zinciri doldurdum. Tığımın üzerine doladım. En e, zincirin en sonundaki zincire tekrar dört tane daha trabzan yapıyorum. iki, üç, dört. Buralarda artırma yapıyorum ki köşeleri yuvarlak olsun. Daha sonra dönerek bu şekilde devam edeceğiz. İlk yaptığım trabzana ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir üst sıraya çıktım ve bütün trabzanların tepesine batarak ikili trabzanlar yapıyorum.
Bir ikili trabzan yaparak bu köşede dört tane e, trabzan yapmıştık. O dört trabzan olan yere kadar trabzanları yaparak ilerliyorum. Evet, e, dört trabzan yaparak arttırma yaptığım yere geldim. Şimdi burada dört trabzanımız vardı aynı zincire battığımız. Şimdi bu dört trabzanın her birine iki defa batıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Aynı zincire bast, battığım dört e, trabzanın her birine iki defa batarak, yani her trabzana iki tane trabzan yaparak toplamda sekiz tane trabzan yapmış oldum. Köşede köşemizin şöyle şu şekilde yuvarlak dönmesi için tekrar trabzanları yapmaya devam ediyorum. Bir önceki sırada yaptığım trabzanların tepesine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Eğer çantanın daha büyük olmasını istiyorsanız ilk başta çektiğim zincir sayısını siz daha fazla çekebilir, çekebilirsiniz. Eğer daha küçük olmasını da istiyorsanız zincir sayısını az çekersiniz. Ama bu ölçü eğer bir kız çocuğuna yeterli geliyor. Yani kız çocuk çantası için gayet ölçüleri güzel. Bu şekilde devam ediyorum.
Evet, sıra sonunda da dört tane trabzan yapmıştım. En son zincire dört tane ikili trabzan yapmıştım. Yine bu iki, dört tane yaptığım trabzanlara iki tane trabzan yapıyorum. Her bir trabzanın tepesine batarak üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar ilk yaptığım, bu sırada ilk yaptığım trabzanın tepesine batarak ilmek kaydırmayla birleştirdim. bir, iki, üç zincir çektim. Üst sıraya çıktım ve artık hiçbir şey yapmadan, hiçbir artırma yapmadan bütün e, trabzanların tepesine batarak trabzanlar yapıp devam edeceğim. Çantamızın yapımı artık bundan sonra bu şekilde ilerliyor. Ördükçe artık artırma yapmadığım için çanta şu şekilde yukarıya doğru kıvrılacak. Bu şekilde dönerek ilk başladığım noktaya geliyorum. Burada ilmek kaydırmayla birleştirip üç zincir çekerek üst sıraya çıkılacak. Bu şekilde dönerek istediğimiz boya gelene kadar örüyoruz. Evet, çantamı yeteri kadar ördüm. Şimdi bir sayalım kaç sıra olduğunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş sıra trabzan ördükten sonra çantamı tamamladım. Şimdi ölçülerini de vereyim. Boyunun uzunluğu on beş santim, genişliği de on sekiz santim. Siz daha büyük veya daha küçük yapmak için şu alttaki ilk başladığınız zincirleri daha fazla veya daha az çekerek çantaya başlayabilirsiniz. Şöyle bir zincir çekiyorum ve ipimi kestim.
Daha sonra kaybedeceğim iplerimi. İpimi alıyorum. Şöyle çantayı ikiye katladım. Şurası katladığım yerin tam ortasına geliyor şu trabzan. Bir yanındaki trabzana batıyorum ve ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı boşluğa bir tane ikili trabzan yaptım. Yanındaki boşluğa da bir trabzan daha yaptım. İpimi de arada yürütüyorum. Ve üçüncü trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim, geri döndüm. Ve trabzanların tepesine ikili trabzan yapıyorum. iki ve bu da üçüncü trabzanım oldu. bir, iki, üç zincir çektim, geri döndüm. Tekrar trabzanların tepesine batarak trabzan yapıyorum ve böylelikle çantamın sapı olacak. Bu şekilde ilerliyorum. üç zincir çekip geri döndüm. bir, iki, üç trabzan. bir, iki, üç zincir çekip geri döndüm. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar çantamızın sapını örüyoruz. Düğüm attım, sıkılaştırdım. Fazlalık iplerimizi şöyle tığ yardımıyla içeriye doğru çekiyorum. Şöyle aralardan geçirerek birazını kaybediyorum. Bakın. Şöyle bu taraftaki ipleri de arada yürütelim.
Çantamızın içi de bakın bu şekilde bayağı bir geniş. Evet, çantamız tamamlandı. Şimdi üzerine istediğiniz gibi süslemesini yapabilirsiniz. İster böyle sade kullanabilirsiniz, isterseniz örgüden herhangi bir figürü, motifi işleyerek üzerine dikebilirsiniz. Ben daha önceki videomda gösterdiğim şöyle dondurma figürüm vardı. Ben bunu üzerine dikeceğim. Şöyle pomponları vardı. E, iplerini uzun bırakmıştım dikmek için. Bu şekilde pomponları üzerine dikeceğim. Siz de dilediğiniz gibi süslemesini e, size kalmış, istediğiniz şekilde süsleyerek kullanabilirsiniz. Evet, çantamızın üzerine daha önce ördüğüm şöyle örgü dondurma figüründe diktim. Gayet güzel oldu. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.